Kuru fasulyemiz dostlar, böyle gerçekten değil mi? Efsanevi. Domatesi, zeytinyağı.
Domates, salça, zeytinyağı, fasulye, her şey bahçeden. Sakarya topraklarında <laughs> yetişmiş kuru fasulyemizi rica edeceğim.
Oh, nihayet oturduk. Allah.
Ben bekleyemedim. <laughs>
Bugün Filiz'in mutfağında
Böyle özel bir şey olsun.
kuru fasulye yapacağız.
<laughs> Soğan çok güzel koktu değil mi ya?
Öyle açım ki soğan da çok güzel koktu.
Bu yağ çok mu geldi şimdi diye gözüme böyle bir.
Yok, koy koy, güzel olur tadı. Şimdi şey olmuştu dostlar, size öyle aslında bir hikayemizi anlatalım. Bam bam her taraflarını bir yalıyor bir tur. Tam şu hayallerimizdeki gibi olunca burası cennet gibi olacak. Hava bayağı kapalı dostlar, açmıyor da. Böyle arada bir ufak ufak yağmur da çiseliyor, yağıyor. Ama biz bugün nihayet beton ocağımızı kullanacağız. Daha önce bir iki defa ufak kullanmıştık burada ama bugün çömlekte güzel bir kuru fasulye yapacağız ocağımızda. Şimdi Filiz malzemeleri getirecek birazdan. Burada ufak bir masamız var. Yapımını da burada yapacağız. Benim ocağımız için odun kırmam gerekiyor. Ocağımızda bu dostlar. <laughs> Yine içinde envai çeşit çöp var. Ama onlar bize yakıt olacak. Ama kuru fasulye uzun sürede pişeceği için bizim yine bir şeyler ayarlamamız lazım buradan.
Hoş geldin prensesim. <laughs> Kendi kendine iniyor musun artık merdivenleri? Çok korkmuştuk buraya ilk taşınırken, ne olur bu merdivenler diye. Hadi gel bakalım. Gel, kuru fasulye yapacağız. Mama yapacağız, yiyeceğiz akşam.
Akşam mı?
Akşam. <laughs> Sen ne kadar güzel olmuşsun böyle.
Evet.
Montun çok güzel. Şapkan çok güzel. Botların çok güzel. Pembiş pembiş. Fıstık. <laughs> Evet dostlar, bugün Filiz'in mutfağında
<laughs> Bizim bahçe.
kuru fasulye yapacağız. Ya dedik ocağı kullanalım. Hava öyle çok iyi değil. Gördüğünüz gibi zaten kapalı, ara ara yağıyor ama yani ocak kısmı yağmurdan uzak, soğuk da değil.
Ama soğuk değil.
Evet, tertemiz ellerin.
Tertemiz. Evet. Bir de şöyle bir durum var. Kuru fasulyeyi de bize Ramazan'da biliyorsunuz Ahmet abiler bize misafir olmuştu. Bu kendi bahçelerinde yetiştirdikleri kuru fasulye.
Yani buranın kuru fasulyesi dostlar.
Evet, gelirken bize hediye olarak getirmişlerdi. Daha hiç pişirmedik. İlk kez pişireceğim dedim ki madem ilk kez bunu pişireceğiz böyle bir köy fasulyesini. O zaman böyle özel bir şey olsun. Bir güveçte yapalım bunu.
Odun ateşinde güveçte yapacağız.
Evet.
Haydi o zaman başlayalım.
Küçük bir güvecimiz var. Onda
Filiz Hanım, ne yapacağız?
kuru şey, önce soğan doğrayacağım.
Tamam, sen o zaman doğramaya başla.
<laughs> Sadece etleri burada ne kadar vardı? 150 gram herhalde et var. Çok ufak çünkü bizim güvecimiz.
Evet.
Birazcık sadece zeytinyağıyla ovdum, beklettim o kadar. Başka herhangi bir şey koymadım içerisine.
Böyle kuş cıvıltıları eşliğinde.
<laughs>
Bu arada yağımızın rengi biraz koyu dostlar. Bu bizim sattığımız bir yağ değil. Bu kendimize özel.
Evet.
Buna çiğ yağ deniyor. Bilen varsa. Bu zeytinler sıkılırken ilk daha hiçbir işlemden geçmeden önce o presten kendi kendine yukarı süzülen ilk yağ. Kepçeyle toplanır. Çok değerli ve özel bir yağdır. Onu da dipnot olarak ilaç gibi kullanılıyor aynen.
İlaç için kullanılıyor. Özel yemek için elimizdeki en iyi malzemeleri kullanıyoruz.
Evet dostlar, üstüne böyle fırın telini koydum. Çünkü bizim çömleğimiz buraya ufak geldi. Ateşimiz yanmaya başladı. Bu arada içinde bol miktarda izmarit var. Gelen sigara içenler genelde kül tablası gibi bunun içine atıyor. Bu vesileyle de hepsi bir yanmış olacak, temizlenmiş olacak için.
Biberleri doğramaya başladım.
Ben o zaman yağ koyup çömleği ateşe koyuyorum. Ne kadar yağ alayım?
Biraz daha koyalım, soğanları kavuracağız. Birazcık tereyağı getirdim. Sonra tereyağı da koyarız. Tamam, bence yeterli.
Karnım şimdiden guruldamaya başladı. Öyle açım ki soğan da çok güzel koktu.
Soğan çok güzel koktu değil mi ya?
O odun ateşiyle de bir böyle birleşince hafif bir odun kokusu da var ya. Gerçekten burada yapılacak bir şey yok. Sen bunları doğramışsın. Biberi mi koyacaksın önce, eti mi koyacaksın?
Evet. Eti koyacağım.
Tamam, al bakalım. Daha da güzel koktu. Evet, domates var aşkım.
Bu bizim dışarı çömleğimiz olsun. Bak iyice kararıyor bu çünkü. <laughs> Elimle şöyle koyayım.
Of, sese bak.
<laughs> Çok iyi değil mi ya? Yağı da biraz zeytinyağıyla ovup bekletmiştim. O yüzden çok fazla yağ koymadım soğanlar için.
<laughs> Bahçede çok mutlu. Ah!
Tabii sıcak suya da ihtiyacımız olacak. Aşkım salçayı getirir misin?
Bu salça da bizim yaptığımız salça.
Bizim yaptığımız salça aynı.
Geçen sene.
Domates salçası.
Denizciğim, şimdi senden Sakarya topraklarında <laughs> yetişmiş kuru fasulyemizi rica edeceğim. Denizciğim, şimdi senden orada kalan malzemeler istiyorum. Tereyağı, tuz.
Tuz, domates.
Evet, şu kaptakileri versene bana.
Bunu.
Bu yağ çok mu geldi şimdi diye gözüme böyle bir.
Yok, koy koy, güzel olur tadı.
Öyle mi diyorsun?
Domatesin hepsini koyacağım mı?
Yok, belki birazını koyarım ama tuz tam burada ölçüydü. Bir tatlı kaşığı kadar tuz var.
Tamam.
Yeter herhalde. Evet.
Aşkım. Domatesler de geçen seneki tarlamızdan.
Evet, bahçe. Yani şu an gerçekten burada her şey
Domatesi, zeytinyağı.
domates, salça, zeytinyağı, fasulye, her şey bahçeden. Evet, şimdi hem pişirme kağıdı şöyle bir parça ölçtüm kabıma göre, hem de folyo ile kapatacağım. Yani hem folyonun direkt temas etmesini istemiyorum sıcak yemeğe, hem de hava almasını istemediğim için kullanmam da gerekiyor. O yüzden hem pişirme kağıdını şöyle bir üstüne örteceğim, sonrasında da folyo ile iyice sıkıştıracağım. Ups. Şu an hava almaz herhalde. Şimdi bunu hazırladım ve pilava başlıyorum.
<laughs> Bambamı çoban köpeği zannetti herhalde. Rengi kangala benziyor ya. O yüzden benden korkuyorlar, Bambam'dan korkmuyorlar. Bambam da her taraflarını bir yalıyor bir tur. Bambam sen telin altından geçmeye çalışıyorsun, ben seni anladım, döverim seni. Yürü. Yürü. Evet dostlar, ateşi de hep diri tutmak lazım. O yüzden böyle buradan destekliyoruz.
Yağmur başladı değil mi?
Hadi gel.
Evet, traktör geçiyor. Daha doğrusu pat pat Mia. Bam bam da koyunla oynuyor. Ne yapalım yağmurda? Bak dışarıda yiyecektik. Tüh. Valla dostlar, başında beklemesi, bu kokulara <laughs> maruz kalmak çok zor. Gerçekten mis gibi koktu. Böyle odun ateşiyle birleşince böyle iyice <laughs> güzel bir koku aldı. Aa, ağzım sulandı. Zaten çok açım. Günde bir öğün yiyoruz ya biz bu açlıktan dolayı. Oh. Hadi az kaldı Deniz.
Kaynamaya başladı bu da.
Güzel yanına tabii bir soğan salatası lazım bunun böyle.
Şöyle sumaklı bir soğan salatası yapalım.
Sumaklı. Sadece soğan güzel olur. Bir de turşumuz var mıydı salatalık?
Salatalık. <laughs> Domates, biber falan var. Salatalık aldım bakayım.
Tamam, biber de olur ya. Hani bunun yanına. Değil mi dostlar? Hani kuru fasulye, soğanı, yoğurt ve şeysiz olmaz.
Soğansız olmaz ya.
Ben soğan, yoğurt, ev yoğurdumuz da var.
Ev yoğurdumuz da var mis gibi.
Soğan, yoğurt ve salatalık turşusu. Bunlarsız kuru fasulye eksiktir yani.
Peki salatalık turşusundan emin değilim, bakacağım.
Hadi bakalım. Kuru fasulyemiz dostlar böyle gerçekten değil mi? Efsanevi <laughs> oldu, çok güzel. Hadi masaya geçelim, ben bekleyemiyorum artık. Hadi bakalım. Çok açım. Oy oy. Bambam sana da vereceğiz en son ama. Kabında veririz sana da.
Benim pilavı burada. Şimdi yoğurt da verecek bize.
Bambam kuru fasulye yemezse olur mu? Afiyet olsun Miyam, nasıl? Ev yoğurdu, pilav. Ha, kuru fasulye yemiyorsun sen. <laughs> Evet, ekmek. <laughs> Oğlum sana ne yakışmış öyle montun ya. Maviş maviş. <laughs>
Bu da şey, Nazmiye Hanım'ın yolladığı mont.
Tam oluyor değil mi?
Bu sene giyemez herhalde, seneye kalır diyorduk ama.
<laughs> Bu sene giyecek.
Aynen.
Seneye kalmaz.
Tombik.
<laughs> Dombilim benim. Yakışıklı oğlum benim.
Çok yakışıklıyım babacığım yani.
Bambamcım ama masaya çıkmak yok öyle. Aşağıya. Aşağıya oğlum. Aferin. Tamam, ben sana vereceğim birazdan. Oh, nihayet oturduk. Allah.
Ben bekleyemedim. <laughs> Banma moduna geçtim.
Ah.
Tamam bam bam. Al dur bak şuradan sana da banayım hatta şöyle.
Tuzuna muzuna bakalım.
Al bakalım. Yavaş al, elime alma. Hah, afiyet olsun. Nasıl tuzu?
Tuzlu tadı da bana çok iyi geldi.
Hı. Bu çömlek ayrı bir tat katıyor ya.
Et falan da güzel pişmiş. Değil mi?
Hı hı. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kuru fasulyeyi de özlemişim.
Belki bize daha geniş bir çömlek lazım. Daha yayvan ve geniş değil mi?
Ha. Daha büyük bir çömlek olsa tabii daha <laughs> az oldu böyle ama olsun.
Evet. Tam iki tabak çıkıyor yani. <laughs> Evet.
Ne değil mi? Müstakil köy evimizin öyle bahçesinde. Bahçede yaptığımız çömlek kuru fasulyesiyle birlikte. Ailecek Bambam'ı, <laughs> Murat Deniz'i, Mia'sı.
Pilav.
Burada çift Filiz ile Deniz'i. Ma aile komple bahçedeyiz. Hafif yağmur çiseliyordu ama durdu.
Durdu tamamen şu an.
Şu an durdu.
Çok hafif esiyor ama
Birden
birden çok sıcak üşüdük biz. Yok, <laughs> birden çok sıcak.
çok sıcak. Sütümü yaptım. Çok sıcak.
Çok sıcak su içmesi lazımmış, pardon.
Tamam. Afiyet olsun. Şu bahçe tam olarak bitince, tam şu hayallerimizdeki gibi olunca burası cennet gibi olacak.
Ne diyorsun, kuru fasulyeci açıyor muyuz?
Vallahi bence açabiliriz.
<laughs>
Hani bu fasulyeden bir tatlı denesek mi ya?
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar minik bir fasulyeydi ki.
Kestane şekeri yapıyorlarmış ya.
Şuna baksana. Kocaman olmuş.
Ahmet abi demişti çok güzel diye de. Gerçekten 10 numaraymış.
Tohum da alacağız bundan.
Kestane şekeri yapıyorlarmış ya bundan. Aldatmak için insanları. Kestane çok pahalı, fasulyeden yapıyorlarmış.
Aa.
Bir denesek mi acaba, nasıl olur?
Olabilir ha, beyaz fasulyeden.
Bundan hani böyle fasulye reçeli gibi, kestane şekeri gibi pat pat götürürüz de bugün ayın kaçı?
Bir şey söyleyeceğim.
Bugün 19'u 25'ine kadar yedik yedik ne yediysek.
Yine çok alakası bir şey geldi aklıma. Bambama bak, beni arkadan böyle böyle yapıyor.
<laughs>
Bambili. Ama verdi baba sana galiba. Bir de acı.
Buna yemeğini veririz.
Ben barbunyayı daha çok seviyorum ya.
Yok ben.
Kuru fasulye de seviyorum ama barbunya kesinlikle renkli fasulye benim için.
Benim sıram fasulye, nohut, barbunya.
Ha, barbunya, nohut, kuru fasulye.
Kuru fasulye, nohut, barbunya.
Yok.
Yani.
<laughs>
<laughs> Şimdi şey olmuştu dostlar, size öyle aslında bir hikayemizi anlatalım. Şimdi Altındere'de çok fazla silah vardı. Yani insanlar silahı da çok seviyordu. Herkesin bir silahı vardı ve yani çakara çukara her buldukları ortamda, değil mi, bir havaya sıkma durumu vardı. Buraya gelirken dedik ki daha farklı bir bölgeye gidiyoruz. Hani burayı tanıyan insanlar da hani orada o kadar yok vesaire dedi. İlk geldiğimiz gün aman yarabbim bir silahlar atıldı. Takır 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 hemen yanımızda. Ya dedim Filiz, hani burada da çok yoğunmuş.
Var. <laughs>
Yanımızda düğün varmış hemen.
Evet.
O günden sonra ben ilk defa silah sesini bugün duydum.
Doğru.
Yani arada hiç, değil mi, biz Ekim sonu gibi geldik, değil mi? Eylül, Ekim sonuydu. Yok, Eylül başı mıydı?
Evet.
Eylül ortasıydı. 15 Eylül'de geldik. Aynen buraya. Bir 15 Eylül'de duyduk. Şimdi tekrar duydum.
Ama Altındere'nin de şu konuda...
Arada hiç silah sesi duymadım.
Eyvah.
Evet, Bam Bam kedi kovaladı.
Kediyi kovaladı. Altındere de bak şimdi hakkını yemeyelim, şu konuda beni şaşırtmıştı. Trabzonspor şampiyon mu olmuştu geçen sene?
Hı.
Dedim ki yani çok fazla tabii hemşerim olduğu için, Karadeniz'de çok olduğu için Altındere tarafında, Akyazı'da.
Bir de roket atar falan atarlar dedik yani akşam herhalde.
Yani dedik ki çok hani silah sesi olacak falan. Bir tane silah sesi duymadık ya.
Belediye ve muhtarlıklar uyarıda bulunmuş o akşam. Lütfen kimse işte eline silah almasın diye.
Ha.
Sağ olsun oradaki vatandaşlar da dinlemiş yani. Hani kimse silah atmadı.
Evet.
Biz çok şaşırmıştık çünkü ben Filiz'e şey dedim. Filiz, Trabzon şampiyonu oldu. Hani burası da minik Trabzon baktığın zaman. Normalde dedim bu kadar çok silah sıkılıyorsa hani bu akşam herhalde dedim böyle
Evet.
Ben de artık neredesin?
roket atar falan atacaklar. Dikkat edelim.
Ben
Evet dostlar, o zaman bize afiyet olsun. Silahta işlerin <laughs> devamında
bir.
Yiyelim de gidelim ya.
görüşmek üzere. Tak tak tak. Şimdi başlar zaten. Oo.
Ay. Uyuyor, uyuyor. Abiye sessiz.
Şşt, abiler sessiz diyor mu ya? <laughs> Abiler sessiz. Sen niye gülüyorsun ya?
Sen niye güldün aşkım benim?
Ne anlıyorsun ki? Şuna baksana. Rafet El Roman gibi olmuş.
<laughs> Geç, geç aşkım.
Bak ne diyorum güzel ya. <laughs> Tipe bak. Ya neden bu kadar güzelsin?
Evet dostlar, yine veda koltuğumuzda sizlerleyiz. Ya havalar çok yağmurlu gidiyor. Değil mi? Onun biraz aslında şeyindeyiz. Bahçede istediğimiz gibi işlerimize başlayamıyoruz o hızla. Fidelerimiz falan da çok büyüdü şu an. Değil mi? Her gün boy atıyor, yeni bir yaprak çıkartıyor.
Evet.
Özellikle domatesler. Yani bir 10 gün içinde toprağa almamız lazım onları da.
Bahçeyi almak için sabırsızlanıyoruz ama bu hafta da yağmurlu geçecek gibi gözüküyor.
Evet, son yağmurlar inşallah.
Herhalde artık bitiyor.
Son.
Oradan sonra da işte su problemi olacak diyorlar. Bakalım nasıl olacak, ne olacak.
Ya su gene çözülür, var hortum, sularsın olur yani.
Evet, alanımız küçük çünkü.
Alan ufak olduğu için ama bu kadar çok yağmur yağdığı için daha orayı bir türlü çapalatamadık. Önce bir çapalanması, işte üstüne sebze yataklarının oluşması vesaire, bayağı bir iş var aslında yapılması gereken.
Evet. Gübre. Evet, özel bir toprak hazırlamak istiyoruz vesaire. Ama artık herhalde çok kısa süre içerisinde başlamış olacağız. Çünkü yağmurlar için artık bitti diyebiliriz. Son belki 1-2 gün daha yağacak, sonra bitiyor. Evet dostlar, bir yandan da şeyi merak ediyorum. Siz nerelerdesiniz? Biliyorsunuz seçim ikinci bir tura kaldı.
Tura kaldı.
Evet, ikinci kez oy kullanacağız. Yani memlekete gidip orada kalanlar var mı? Herkes nerelerden izliyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yorumlara da yazarsanız çok memnun olurum.
Evet, mesela benim babam işte Asos'tan İstanbul'a geldi.
Evet.
Hemen Asos'a dönecekti. Şimdi 15 gün sonra tekrar oy kullanılması gerekecek.
Git gel yapmamak için.
Git gel yapmayayım, masraf yapmayayım dedi. İstanbul'da kaldı mesela. Hani bunun gibi olan can bağlarımız da var mı?
Murat Deniz'in bu arada dişlerle ilgili bir enteresan bir durumu vardı zaten. Yani bir aylıkken alt iki diş çıktı zaten. Yani damaklar şiş bir şekilde doğmuştu.
Evet.
Bir aylıkken de dişler patlamıştı. Şimdi üstteki 4 dişi aynı anda çıkartıyor. Yani şu ana kadar o alt iki dişten başka diş çıkartmamıştı. Şimdi birden üstte 4 tane diş belirdi fakat şey komik duruyor. Şu ortadakiler değil, yanlardakiler daha hızlı çıkıyor. <laughs> Bayağı şey.
İyice amca gibi olacak.
İyi, evet, böyle ortası boş, tuhaf duruyor böyle. Bakalım nasıl olacak. Yani biraz ağrılı sancılı geç.
Öyle. Huysuz biraz şu ara.
Evet.
Yani.
Aşı falan da oldu. Şimdi birazcık şey. Ama artık birazcık daha çevrenin farkında. İşte uzaklaştığınızda mızmızlanmaya başlıyor.
Tabii canım. Ağlıyor.
Mia ile böyle o da ona tepki gösteriyor filan.
<laughs>
<laughs> Yani
Birbirleriyle böyle çok fazla etkileşime girmeye başladılar.
evet.
O ablasının hayranı şu an, onun peşinden zaten dolaşıyor devamlı.
Ama Mia da sıkılıyor.
Mia da sıkılıyor.
Evet, yani tek çocuk olmanın özgürlüğü biraz böyle şey oldu sanki Mia için.
Aa. <laughs>
Bak.
Ablasın sen aşkım benim.
Değil mi işte, abla lafından hoşlanmıyor kız. Sen ablasın diyorsun, Mia da şey diyor. Abla değilim ben küçüğüm.
<laughs>
Abla değilim ben Mia'yım. Enteresan bir şekilde dışarısı çok böyle güneşli değil. Yani bir açıyor bir kapıyor, hava böyle enteresan. Fakat şu an içerisi çok sıcak.
Sıcak, çok sıcak.
Yani akşam soba yakmadığımız nadir <laughs> akşamlardan bir tanesi.
Üçüncü akşam oldu. En baştan beri soba yakmadığımız üçüncü akşam.
Bir nem fazla değil mi? Böyle bir enteresan bir nem.
Bir yapış yapış bir böyle bir insanı bunaltan bir sıcak var.
Evet.
Bu arada artık videomuzun sonuna doğru gelirken yine son hatırlatmamızı yapalım.
Evet.
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp bir de like atarsanız çok seviniriz.
Adım çok sevindim.
Evet.
Vallahi seviniriz.
Yorumlarınızı da çok severek okuyoruz. Yorum desteğinizi de lütfen esirgemeyin.
O zaman diğer videolarımızda görüşene kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye.
Bye bye.